Ay ay. Ay. Ay.
Arda ne oldu?
Bu.
Kim diyor? Kim dedi öyle sana?
Ben.
Sen sürebiliyor musun motorunu?
Hayır.
Hadi bir sür de görelim seni. Hadi bakalım bir sür. Burada sürebilecek misin? Hadi Arda.
Hadi Arda. Arda.
Hadi. Aha, Arda gidiyor.
Arda'nın motoru pırtlıyor. He.
Senin skuterın nerede?
Yok.
Burada işte.
Hı hı. Benim değil. Allah! Eşek arısı! Eşek arısı! Ben. Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Merhaba. Oyun oynayacağız sizinle beraber. Ben yaparım. Bıraktım ben balonu. Neden? Kaçtı arkadaşlar. Yine atacağım. Ya. Şu arabaya
Mira'nın balonu patladı. Ne oldu Mira? Mira? Ne oldu?
Balonum patladı. Eşek arısının yüzünden ya.
Eşek arısı mı patlattı?
Evet ya. Eşek arısı. Hayır. Ben de benim seni eşek arısını bokusunu yedireceğim.
Çok kötü. Arda sen ne diyorsun bu işe? Kim patlattı Arda? Arda?
Bu? Eşek arısı boklu. Sürü. Hı.
Eşek arası
Bulur musun eşek arısını Mira? Nereye gittiğini gördün?
Gördüm bile.
Nereye gitti? Git kovala bul onu hadi.
Hayır. Babam ne kuşunu yer.